Efraim öldü de komutan. Efraim şehit olduydı. Efraim bu. Gerçekten o. Ya şurada bari uğraşma şu çocukla ya! Ya ver onunla nasıl uğraşmayayım ya? Bir tanecik on başım var ya! Dikkat et bir tanecik on nöbet kitlemesin dönünce sana! Kitleyeceğim Kamilciğim, öyle bir kitleyeceğim ki kendi de şaşıracağım! Yo yo, kitleyemez bu, kitleyemez! Kıyamaz, beceremez! Oğlum sen nasıl kendi katır nöbetini düşün lan! Katır mı? Ana! Konuştu, konuştu! Katır ya! Sen bizim karakoldaki katırı görmedin mi? Adı Kadife. Dönünce tanıştırayım sizi. Kadife, katırın mı? Evet. Görsen o kadar şeker ki. <laughs> Bak bir daha gülüyor, gülüyor. Nizami olarak dişleri var, dişleri, dişleri, dişleri. <laughs> Sen ne gülüyorsun ya? Sağ ol, çevkine <laughs> bastı. Efrem şehit olduydı, Muharrem de. Sen kimsin evladım? Adım Sinan Karabıçak. Ben Efraim Dikizi'yim. aldı bu Sait Sen Dadaşsın ben yörük Bu birliğin iki delisi Kan da akıyor. Göz yaşı da akıyor. Dadaş ne yürük delirmezse ne yapar biz Ayit? Ha. Biz ne yaparız? Babam o sıralar ameliyattıydı zaten. Efraim'den 45 gün sonra da onu toprağa verdik. Sen neredeydin peki Sinan? Ben de Ankara Etimesgut'ta askerdim. İkizler böyle oldu işte. Aynı şey yapıyorduk zaten. Askerde aynı zamanda gidelim aradan çıksın istedik. Ama ...Efraim geri dönemedi işte. Peki aslanım. Sen niye buralardasın? Eğer senin için yapabileceğimiz bir şey varsa... Yok. Sağ olun. E ne de peki? Yani yanlış anlama. Başımızın üstüne yarın var da... ...mesele ne de onu anlayalım diye soruyorum. Ben... ...ben sadece... ...Efraim son günlerini geçirdiği yeri... ...arkadaşlarını... Görmek istedim. Bilmiyorum. Ben ben yalnız yapamıyorum. Sanki bedenimin yarısı ölü, yarısı diri gibi. Ben Efraim olmadan yapamıyorum. Olmuyor. İkizler. Yani bilirsiniz işte. Yani. Onun eline diken bassa benim parmağım sızlardı. Efraim'in öldüğü gün ben her şeyi hissettim. Her şeyi. Temenim ee, destur verin de kardeşimizi usulünce ağırlayalım. Ben derim ki daha da fazla bunaltmayalım. Doğru söylüyorsun Kerkükle. Teder, emret komutanım. Sinan'la ilgilenin. Bu gece misafirimiz olacak. Emredersiniz komutanım. Rusum. Şimdi ben yatıyorum burada. Ama bu gece senin. De...